Güzel sunucu Burcu Esmersoy ile devam ediyoruz. Hamilelik iddiaları hakkında açıklama yapmış.
Ay ne güzel, keşke olsa.
Hamile değilim.
Ee, keşke hamileyim deseydi. Ee,
Ama bunu böyle söylemezdi herhalde.
tabii.
Sordunuz. Neydi?
Çok sordunuz.
Çok sordunuz. Merak ettiniz. Söylediniz.
Belki de hissettim. <laughs>
Değilim diyor. Biraz kilo almış olabilir. Hepimizin başına gelebilecek şeyler ama şimdi yeni evlendiği için de tabii herkes güzel bir müjdeli haber bekliyor.
Değilim diyorsa değildir.
Berk Suya Batmaz da benim çok eski, çok sevdiğim bir arkadaşım. Çok yakışıyorlar. Allah nazardan saklasın. Bir an önce bir bebek. Ee, Burcu'nun son paylaşımları hep e, Berk'in tişörtünü giydiğiyle alakalı. Berk'in çoraplarını giyiyor. Berk'in tişörtlerini giyiyor.
Ben sana bir şey soracağım.
Heh.
Belki tanıyor musun? Ben bir şey duydum.
Tanıyorum. Söyle bakayım.
Berk pintiymiş ha?
Yok.
Değil mi?
Aa, ee, değişmiş.
Yanlış mı duydum? Eskiden pinti miymiş?
Eskiden pintiymiş.
Doğru duymuşum o zaman.
Valla.
Şimdi Burcu mu değiştirmiş onu? Burcu yanına cüzdan almaya almaya adama hesabı ödete ödete.
Bilmiyorum ama e, almaya almaya cüzdan aldı.
Sen Burcu Esmersoy'un taktikleri görüyorsun. Pinti adamı nasıl yola getir? <laughs> Pinti adam da gerçekten.
Berk Burcu'yla çıkmadan
Hı.
çok yani çok çapkın bir çocuktu.
Zaten
Yani çok çapkın ve e, birçok ünlüyle de adı çıktı.
öyle mi?
Tabii o ne, neler var. Ve e, ya çünkü yakışıklı bir çocuk, e, ilgi toplayan bir çocuk bir yere gittiğinde ve çok sosyal bir çocuktur.
Ne iş yapıyor? Çok sosyal geziyor demek istiyor. <laughs> Ne iş yapıyor?
Evet. <laughs> E, gemileri vardı galiba, e, armatör, öyle hatırlıyorum.
<laughs> Armatör müydü? Peki.
Evet.
Tamam, doğru. Pintiymiş ama ama değişmiş, güzel.
Evet. Ya bir erkekte de pintilik ı, yani.
Bence bir bence de bir erkek e, evlenince pinti olmalı.
Evlenince pinti olmalı.
Karısına değil. O dışarıya savurduğun o paraları, o sosyallik bitmeli.
Hmm. Subliminal mesajlar devam ediyor.
Varını yoğunu çoluğuna çocuğuna harcasın.
Bence de karısını harcayacak, çocuğunu harcayacak.
<laughs> Ama bana harcamasın ya. Çoluğuna çocuğuna harcasın. Ben kendi paramı kendim kazanıyorum. Çok şükürler Allah'ıma.
Güzel.